Tehlikeli.
Amerikan askerleri mi var bunun içinde?
Yo.
Ateş nerede ne diyor? Bir tanesi şurada sanırım.
Diğerleri burada ve şurada.
Hani? Evet, başka.
Burada. Diğeri de onun arkasında.
Bu da kimmiş? Kaptan Amerika mıydı bu?
Evet. Evet hadi artık başlayabiliriz.
Evet, başlayalım. Ben savunmaya geçiyorum. Hemen kalkışı hazırlayın. Evet, kalkıyorum, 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 kalkıyorum. Evet, orada biri var. O kim ya? O kim ya?
Anne hadi.
Kaçıyorum ben. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Evet, yine vuramadı bana. Nerede, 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 nerede? Aman tanrım, yine ıskaladım. Süper ya.
Kaptan Amerika karşınızda.
He, silahlar sana geliyor. P.
Evet, yaklaşalım Kaptan Amerika'ya. Vuruldum. Aman tanrım, vuruldum.
Bilinmezler takımı. Brooklyn'li bir çocuğu asla hafife alma.
Anne onlar için sana değil vuracağım seni.
Kanattan vuruldum. İrtifa kaybediyorum. Emre Giray, hemen askerlerin kaçması gerekiyor buradan.
Olan saçında.
Kaptan Amerika gelmeden hemen.
<laughs> Ya.
Bir takım olarak savaşıyoruz.
Bu. Yakasın. Anne bu oldu.
Gördü mü? Hele bir kaçsın ya. Öyle arkadan vurmak mı olurmuş? Kaptan Amerika gelmeden buradan tüymemiz gerekiyor. Yine vuramadı. Yaşasın.
Kalkanı takip et.
Yaşasın. Uçağımız kalkamıyor artık. Uçağımız kalkamıyor. Sırtımdan vurdu.
Anne hadi kaçın şimdi bu.
Kaç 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 kaç. Vuramadı yine. Vuramadı.
Kaptan Amerika karşınızda.
Vurdun hadi.
Sırtından mı vurdun?
Yok kolundan.
Askerler.
Canlandı.
Evet, tekrar.
Hiya.
Yenilmezler takımı.
Kap
Deliler tatisi.
Kaptan Amerika gelmeden hemen yerimize oturalım.
Hi.
Ama daha hazırlanmadı askerler. Kaptan Amerika karşısına geçsin. Tam arkasına geçsin. Aman tanrım, ikisi bir arada. Kaptan Amerika, sen ne kadar güçlü bir.
Anne ses canlandı.
Kaptan Amerika'ya bakabilir miyiz? Özellikleri. Nasıl çalışıyor? Öğretebilir misin? Oo.
Brooklyn'li bir çocuğu asla hafife alma.
Bir daha atış yap.
Anne on hadi canlandılar bunlar.
Tamam, şuradan. Sen onu otur karşılarına. Heh.
Onu der Vuramadım.
Vuramadı mı?
Ee,
Aman tanrım, hadi.
Vurdun.
Vurdu. İkisi birden gitti.
Hadi. Anne bunu vuramam. Hadi sattır. Anne bak vururum.
Vur.
Vuramam.
Iskaladı.
Bir takım olarak savaşıyoruz.
Anne hadi. Anne hadi sana binsin.
Tekrar helikoptere binecek.
Evet.
Kaçış zamanı.
Anne o. Anne.
Kaptan Amerika gelmeden tüymemiz gerekiyor buradan.
Öldürdü şuralara getirdi.
Kaptan Amerika yine geldi ya.
Oh, olur. <laughs> Ya. Olur.